Ne oldu?
Şeker ağam, bu çuvaldaki nohutlar da kurtlu.
Bak sen şu Cafer Efendi'ye. Bütün nohutları kurtlu. Yarın başına çalacağım bu çuvalı. Ya böyle esnaflık mı olur? Selamünaleyküm.
Oo, aleykümselam. Hoş geldin Şeker Ağa.
Hiç hoş gelmedim Cafer Efendi. Hiç hoş gelmedim.
Hayırdır?
Aç şunu. Bütün nohutların kurtlu. Yahu sen saraya böyle mal verdikten sonra kim bilir halka neler veriyorsundur.
Yapma Şeker Ağa. Mutlaka bir hata vardır.
Öz, ne hatası? Yahu bir değil iki değil. Kaç çuvalı ziyan ettik böyle, haberin var mı senin? Şikayet edersen perişan ederler bilesin.
Aman diyeyim Şeker Ağa. Bu meseleyi aramızda halletsek diyorum ha.
Yahu rüşvet olmaz mı bu?
Haşa haşa. Hediye Şeker Ağa, hediye.
Ha. Hoş! Bir de bana rüşvet mi teklif ediyorsun?
Ne oluyor burada?
Saraya kurtlu mal vermiş, bir de utanmadan rüşvet teklif ediyor. Rüsvayı alem.
Madem öyle git loncasına şikayet et.
Aman nasıl efendi, ocağına düştüm.
Cafer Efendi, memlekette hak var, kadı var, hukuk var. Neyse usul erkan, herkes uymak zorunda.
Bu da kurtlanmış.
Yapmayın, etmeyin ağalar. Ocağıma incir ağacı dikeceksiniz ya.
Onu halkın sıhhatine kastetmeden önce düşünecektin. Mendebur.
Tezgah mühürleyin. Bu adamı da alın. Kadı Efendi'ye çıkacak.
Yapmayın, etmeyin ağalar.
Eminönü Esnaf Loncası'na kayıtlı Ahmet Taşhanoğlu Cafer Efendi'nin bozuk mal satması ve kasıtlı fahiş fiyat ilan etmesi nedeniyle Kadı Hüsam Efendi tarafından 200 akçe zararı ödemesi ve teşhir cezasına çarptırılmıştır.
Yapmayın, etmeyin ağalar.
Bunu halkı kandırmadan önce düşünecektin. Şimdi ibreti alem için çek bakalım cezanı Cafer Efendi.
Eminönü loncasına kayıtlı Ahmet Taşanoğlu, Cafer Efendi bozuk mal satıp kasten fahiş fiyat ilan etmek suçundan Kadı Hüsam Efendi tarafından 200 akçe zararın ödenmesine ve teşhir cezasına çarptırılmıştır.